كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Şimdi sohbete başlamadan ufak bir hatırlatma yapayım. Şimdi ekranları başlarında bizi saat dokuzda bekleyen kardeşlere, adamlar ondan sonra diyor on beş dakika neredesin diyor, yani anladın mı? Ya sövüyorlar yani. Bana, bana zaten alıştım ben, sıkıntı yok. Akşam namazını kıldığımız için maalesef bir on on beş dakika sarkıyor. Bazı takva ehli arkadaşlar da geç geliyor. Allah onlardan razı olsun. Amin. Haklarınızı helal edin inşallah. Helal olsun. Siz değil, onlar helal edin. <laughs> Sizin yüzünüzden bekliyorlar işte. Neyse tamam inşallah. Şehitlerimizin ruhuna buyurun bir kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah fi kulli lemhatin ve nefesin adede ma vesiyehu ilmullah. Allah, Allah, Allah Celle Celalike ya Rabbel Alemin. Rabbim şehadetlerini kabul eylesin. Amin. Kabirlerini nurla doldursun. Amin. Bizleri de şefaatlerine nail eylesin. Amin. Allah Celle Celaluhu P K K'nın, P Y D'nin, FETÖ'nün, DAEŞ'in de belasını versin. Amin. Bu memlekette kimin gözü varsa gözünü çıkarsın. Amin. Aklı olanın aklını alsın. Amin. Amin. Yani. Ondan sonra diyorlar ki sen diyorlar P K K hakkında hiç konuşmuyorsun diyorlar. Yani bunu bile dediler yani. Ben her sohbette burada P K K'ya aduket çekiyorum. Adamlar diyor ki P K K'ya sen hiçbir şey söyleme diyor bana. Neyse. Şimdi e, her zamanki gibi birkaç mesele konuşmamız lazım. Yoksa çatlarım ortadan. Şimdi aslında bugün e, reddiyemiz yok. Bir soru geliyor sürekli. Genç Hoca diye bir kardeş var, biliyor musunuz? YouTube'da. Genç Hoca. Eğer denk gelirseniz diye söyleyeyim ben yine de her ihtimale karşı. Genç hoca dinlenebilir mi? Ehli sünnet mi gibi çok sorular geliyor. Yani bu sorular da bana geldiği zaman herkes de beni şey zannediyor. Ehli Sünnet Federasyonu Başkanı falan zannediyor. Sanki ben <laughs> belirliyorum sanki. Arkadaş bana soru geliyor. Ben de mecburen bir araştırma içerisine giriyorum. Arkadaşlar sağ olsun, Allah razı olsun. Takipçilerimiz diyor ki yani elhamdülillah bir güven oluşturmuşuz. Hocam sen şunu dinle diyorsan dinleriz. Niye ama? Ben kafamdan konuşmuyorum arkadaşlar. Bak bu adam ayet inkar ediyor. Bak bu adam hadis inkar ediyor. He, son zamanlarda ne dedik? Arkadaşlar adamları ayet hadis de kesmiyor artık. Adam ayet okuyorsun yok diyor, öyle bir ayet yok diyor. Hadis okuyorsun zayıf diyor. Bak diyorum aç kardeşim bu adamın videosu var diyorum. Ben belirlemiyorum kardeşim, çok sual geliyor. He sen dersin ki kardeşim ben senin dediğini dinliyorum, hiçbir sıkıntı yok. Ben sadece diyorum ki arkadaş bu adamı dinleyebilirsiniz. Ya da diyorum ki arkadaşlar bu adamdan uzak durun. Ben burada dinlemeyin yok dinlerseniz şöyle hiç umurumda değil. Ben sadece ne yapıyorum? İkaz ediyorum.
Şimdi genç hoca diye bir kardeş var. Allah razı olsun. Direkt şey yapacağım, hiç dolandırmayacağım. Ehli sünnet bir kardeş. Özellikle Vahabilerin hiç sevmediği biri. Özellikle seviyorum bu yüzden. Vahabiler bu kardeşle çok uğraşıyor. Bu Ebu Haris, Ebu Hanzala tayfası, zındık tayfası yani. Tamam mı? Hariciler, Selefiler, IŞİD'ciler, DAEŞ'ciler. Bu arada ufak bir hatırlatma yapayım. Şimdi Kerem Önder Hoca'nın sayfasına bu akşam bir video atıldı. Bu e, Vahabilerin, IŞİD'cilerin, DAEŞ'lerin işbirliğinin belgelendiği bir video. otuz iki dakikalık video. Acayip bir video. Şiddetle tavsiye ediyorum. Şiddetle. Yani bu Ebu Hanzala'nın bu yani resmen DAEŞ'in, IŞİD'in reklamını yapıyor. DAEŞ'i, IŞİD'i pazarlıyor. Diyor ki DAEŞ'ten, IŞİD'den birisinin karısına bir zarar gelirse ben kendi karıma zarar gelmiş sayarım. DAEŞ'ten, IŞİD'den birinin çoluğuna çocuğuna zarar gelirse ben kendi çocuğuma böyle böyle bir şey. Her neyse izleyin ama. İzleyin, hakikaten izleyin. otuz iki dakika kardeşim. Dedik ya geçen hafta maç doksan dakika ağzımız açık izliyoruz ama sohbet olunca maalesef uyuyoruz. İzleyin, onu da ayrı, arada söyleyeyim. Gelelim genç hoca. Bu kardeş genelde o da reddiye yapıyor. Bu e, Ebu Haris'in, Ebu Hanzal'ın ve bu tayfanın bozuk işlerini piyasaya çıkartıyor. Güzel işler yapıyor. Tavsiye ederim. Abone olun inşallah. Ekran başındaki kardeşlerden de e, rica ediyoruz. Abone olsunlar genç hoca kardeşimize. İsmail Ağa'yı güzel müdafaa ediyor. Menzili güzel müdafaa ediyor. Ehli sünneti çok güzel savunuyor. Benim gibi de böyle paldır küldür de konuşmuyor. Güzel tatlı konuşuyor yani. Ben bir tek bodozamı konuşan bir tek benim piyasada. Üstüme de yok. Ne yapayım? Yapacak da bir şey yok yani. Welcome to Bağcılar diyoruz her seferinde. Ne yapayım mübarekler. Ağzımız alışmış yani. Ama ne yapayım? Sinirleniyorum kardeşim. Bak yine sinirlendim. Sinirleniyorum derken bile sinirleniyorum yani. Öyle bir adamım ben. Allah bana selamet versin. Amin. Amin. Şimdi bu meseleyi inşallah hallettik dedim mi? Çok fazla uzatmayacağım. Ehli sünnet bir adam, dinleyin. Hakikaten dinleyin yani.